Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. Şu anda kanalıma girip bu videoyu içeriğimi izleyen ilk önce üretici arkadaşlarıma, besici arkadaşlarıma ve daha sonra evinde, iş yerinde, ahırında, damında, yaylasında beni takip eden herkese tüm kalbimle selamlarımı sunarım. Bugün 27 Nisan 2022 haftanın çarşamba günü kurulan ve sizlere daha önce de birkaç kere çektiğim Ege bölgesinin bölgesel pazarı olarak da diyebileceğim Afyonkarahisar Çayırbağ Canlı Hayvan Pazarı'nda birazdan çekimlerime başlayacağım. Şu anda pazarda bulunan, çekimlerime destek veren, yardımcı olan bütün arkadaşlarıma sizlerin nezdinde teşekkürlerimi sunuyorum. Çekimime başlamadan ayrıca size küçük bir notta bulunmak istiyorum. Eğer yanlış anlamazsanız. Bildiğiniz gibi sizler için Türkiye'nin bütün illerine gidip hayvan pazarlarını çekip size piyasayı tanıtmaya elimden geldiği kadar gayret gösteriyorum. Bildiğiniz gibi ekonomik kriz beni de biraz etkiliyor. Çekimlerimde il sayısı biraz düştü. Bu sebeple siz değerli takipçilerimden, izleyicilerimden kanalıma destek vermek isteyen arkadaşlar olursa Instagram hesabımdan, Facebook hesabımdan bana mesaj atabilir. Destek veren, vermeyen herkese şimdiden teşekkür ederim. Pazarın içindeyim. Pazar daha yeni doluyor. Mal sayısı biraz düşük gibi. Herhalde Ramazan'dan dolayı. Girelim şimdi çekimlerimizi devam edelim. İyi seyirler. Her zaman olduğu gibi beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Arkadaşlar çekimime ilk önce arkamda duran abiler vardı. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız? Tanıyalım sizi.
Ya iyiyiz abi, ne olsun ya. İyi iyi Allah olsun.
İyisiniz.
Sıkıntı yok, iyiyiz abi.
İsim ne?
İsmet.
İsmet. Nereden?
Akören, Sincanlı.
Buraya yakın mı?
O 20 kilometre.
20 kilometre. Senin abi?
Aynı aynı.
Aynı.
He, bizim Evet aldık doğru.
Sen bunu aldım dedin. Damızlık.
Tabii damızlık var. Bunu 23'teyiz abi.
23 diyoruz.
Aha.
Tamam.
Abi 2 lira düve kaldı, onları al gel.
Seninki abi?
Benimki 12,5.
Kaç aylık bu?
Bir yaşında vardır, bir yaşında vardır.
12 aylık diyorsun. 12.500 lira diyorsun.
Abi 1, 2, 3.
9 tane olacak. Aytekin abi kaliteleri çek.
Çekelim abi, nasılsın?
Abi sağ ol, teşekkür ederim. Nasılsınız?
Eyvallah.
Nasıl mallar?
Mallar bayağı
Hayırlı olsun Mustafa abi.
yani yaylımını almış diyeyim yani. Kaça bitti?
Bunların ikisi 21.
21.
He.
Hayırlı olsun diyelim. Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ olasın.
Ben de çak dayı. Hangileri senin?
Hepsi de benim abi.
Hepsi de senin. Kaç aylık bunlar?
8'inden 11 aylık abi.
Ne diyorsun fiyat?
9250 şey.
9250 şer. Şöyle de gösterelim.
Bitti, sağ Teşekkür ederiz abi.
Hayırlı olsun. Allah'a emanet. Arkadaşlar burada kurbanlık düveler var. Sahibi de yanımda. Selamun aleyküm abim.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
İyi.
Kapak açtı mı şunlar?
Var kapaklı.
Canlı ne geliyorlar, tarttın mı?
Canı tartmadık da abi. 250 kilo var bunlarda.
Evet. Fiyat?
Etleri yani.
Fiyat ne diyorsun bunlara?
Fiyat 20'şer lira deyiz. 20 bin tanesi.
Tane 20 bin lira. Soran var mı daha? Yeni erken ama. Fiyat veren var mı?
Var.
Ne veriyorlar?
16, 17, 18.
O civarda. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Sağ ol.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Teşekkürler. Hayırlı.
Arkadaşlar burada da kurbanlık düveler var. Çekiyorum, hadi bakalım. <laughs> Keyfi yerinde abimin. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyi abi.
Kurbanlıkları dizmişsin.
Evet doğru.
Canlı ne gelirler abi bunlar?
Canlı ne gelirler? 300-350 arası.
Fiyat ne diyoruz?
Fiyat 15 lira vereceğiz ya üst üste.
Üst üste 15'er lira vereceğiz.
16 lira diyoruz da.
Yani uygun bence.
Tabii uygun. Yok abi.
Hayırlısı diyelim. Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Arkadaşlar burada da Abdullah abimin besilik seneye kurbanlık düveleri var.
Seneye kurbanlık.
Şöyle de göstereyim, Abdullah abiyi tanırsınız.
<laughs> Evet.
Şuhut'ta da çektik, burada da çektik. Nasılsın abi?
Sivas'ta da.
Sivas.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yine güzel malları dizmişsin Abdullah abi.
Evet kardeş, bunlar seneye kurbanlık, Allah nasip ederse alıcısını bekliyor. Tabii bayram yakın olması nedeniyle biraz pazarlarda durgunluk var.
Yani.
Hava şartlarının da bu pazarlarda durgunluk olmasına büyük etkisi var. Yağış yok, yaylım olmadığından dolayı pazarlar aniden durakladı.
Evet.
Vatandaş karamsar yine de yağış olmadığından dolayı.
Doğru söylüyorsun abi.
Allah Rabbimiz hayırlısını versin hakkımızda.
Amin inşallah.
Herkesin işini gücünü rast getirsin.
Eyvallah. Bunlara fiyat ne diyoruz? Onu da söyleyelim.
Bunlara 7800 lira istiyorum.
Pazarlığı var.
19 tane evet. Çapa çıkarır seneye kurbanlık.
Hayırlısı inşallah satarsın Abdullah abi.
Allah razı olsun, sağ olun.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar burada da erkek simenterler var. Sahibi de hemen yanımızda. Selamun aleyküm abim.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ ol vallahi, iyi işte.
İsim neydi?
Bugün Mustafa.
Mustafa abim nasılsın tekrar?
Şükür abi, siz nasılsınız?
Vallahi siz iyi olduğunuzu ben de iyi olurum.
Abi.
Bilgi alalım bunlar hakkında.
Tokalık danamız yaşında.
Yaşında. Bu da aynı.
Aynen. Bunlar İtalya damız düve.
Bunlar düve.
Evet.
Düveler.
Yürdeler şu an.
Şu tokalığa ne diyoruz?
Tokala 19 dedik.
19.
18 civarı vermeyi düşünüyoruz abi.
İnşallah.
Bunlara da 18 lira istedik.
18 bin lira. Henüz daha erken, soran falan var mı?
Vallahi Pek şey yapan yok da. Bilmiyorum.
Ayağım uğurlu gelir inşallah.
Evet inşallah.
Genelde öyle diyorlar. Aytekin abi sen geldikten sonra biz malımızı satıyoruz.
30 lira ikisine verdiler, 30 lira vermedi bunları.
Hayırlısı.
Damızlık olduğu için biraz böyle ithal olduğu için biraz daha bekleyeceğiz.
Yani kalite parası da kalite oluyor yani.
Aynen. Evet abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol abi. Çok memnun oldum.
Hayırlı pazarların olsun.
Çok sağ ol.
Eyvallah. Arkadaşlar burada da 3 tane erkek buzağı var. Sahibi de burada. Merhaba abim, nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
İsim ne?
Rüstem.
Rüstem. Nereden geldin Rüstem?
Bolvadin'den.
Bolvadin'den geldin. Kaç aylıktı bunlar?
1,5-2 aylık var.
Ne istiyorsun tanesine?
4'er buçuk. 4'er buçuk.
4'er buçuk. Hayırlısı inşallah satarsın.
İnşallah.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar burada 2 tane inek var. İkisinin de buzağısı var. Şöyle göstereyim. Satan arkadaş da yakışıklı bir genç diyeyim.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nasılsın abim?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz. Siz iyi olursanız biz de iyi oluyoruz. Nereden geldin?
Anıtkaya'dan geldim abi ben.
Evet. İkisi de sizin.
Aynen abi bizim. İkisi de bizim abi.
Buzağlar dişi mi?
Dişi abi, ikisi de dişi.
Dişi.
15-16 kilo süt veriyorlar. İkinci buzuyorlar da.
İkinci buzağları. Fiyat ne diyorsunuz?
Vallahi abi fiyat uçtu, yem uçtu, sen ne biliyorsun? 26 26 dedik abi bunlara biz. Aynen.
26, ikisine de aynı fiyat.
Aynen 26 aşağı.
Soran var mı?
Lan abi oluyor da para veren yok yani. Şeyle bağlı olunca yem falan.
İnsanlar sıkıntıda.
Aynen abi.
İnşallah satarsın abim.
Amin abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Arkadaşlar burada erkek danalar var. Sahibi de yanımda. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın abi?
İyi abi.
Bunlar kaçar aylık?
Ha bunlar aşağı yukarı 10'ar 11 aylık.
Evet. Üst üste ne diyoruz fiyat bunlara?
Bunlar 15 tane abi. Üst üste 15'er buçuk milyar istiyoruz.
15'er buçuk diyoruz. Soran var mı?
Var, takılanlar oluyor abi.
Hayırlısı.
Şu abiyi de çek abi.
Arkamdan geçiyor.
Bu abiyi çeksen. Çekim yapıyormuş abi.
Çek dedi, çektim abi.
Da paylaşacağım.
Rızan var mı?
Var abi, sıkıntı yok.
Eyvallah. Çarşı pazarınız bol olsun, işiniz gücünüz rast gelsin.
Teşekkürler abim.
Eyvallah.
Sana da iyi çekimler.
Allah razı olsun. Burada da böyle beslikler var. Şöyle göstereyim. Sahibi de karşıda. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız?
Çok şükür, siz soralım abi.
Allah razı olsun. Nasıl gidiyor pazar?
Vallahi bugün durgun. Yani geçen haftalara bakınca günlük geri geliyor ya.
Bayram yaklaştı ya, ondan mı?
Aynen aynen, hareket yok. Şey olarak. Mal da yok fazla.
Evet. Bunlar kaçar aylık?
Bunlar abi 8-9 aylık, 6 aylık ya öyle.
8-9. Fiyat ne diyoruz?
Bunlara 10'ar buçuk diyoruz yani 9'ar buçuğa falan vereceğiz yani. Bulursak 9'a kadar satarız yani.
Hayırlısı inşallah satarsın abi. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin. Arkadaşlar Instagram hesabım ve Facebook hesabımda değerli üretici arkadaşların satmak istediği malları paylaşıyorum. Aracısız, komisyoncusuz sayfalarıma girip istediğiniz malı görüp beğenip iletişim numarasını da alışverişinizi yapabilirsiniz. Instagram ve Facebook hesabımda takip etmenizi sizden rica ediyorum. Edenlerden de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar bu pazara geldim mi çekmeden gitmeyeceğim bir kişi daha. Ömer Sarıgül abim. Nasılsın abi?
Şükür hamdolsun abim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Yine karşı tarafı dizmişsin abi.
Düzdük abi.
Bilgi alalım hemen ufaktan.
Abi bunlar baharlık, yani yaylımlık deriz biz bunlara.
Evet.
2, 4, 6, 8, 9 tanesi. Bunlara 11,5 lira diyoruz. Orada bir boğalığımız, bir kurbanlığımız var.
Şu iki tane.
Siyahla simental.
Dur onlara değil. Şu tohumluk simental.
Tohumluk. Buna 22 diyoruz. Pazarlıkta ikramımız var. Buna 15,5 diyoruz. Yine pazarlıkta ikramımız var. Gerekeni yaparız. Bu tarafta kurbanlıklarımız var yine.
Bunlar düve.
Bunlara 11 bin lira diyoruz. Pazarlıkta ikramımız yine var. Burada normal besilik yine danalarımız var.
Bugün tezgahta çok malım var abi.
Var. Var abi. Bugün biraz da pazarda kırıklık var.
Hani bir durgunluk var, evet, doğru söylüyorlar.
Var. Dışarıdan fazla yabancı gelmemiş herhalde. Bugün birazcık kırgınlık var.
Ha.
He, olur, yine de olur. Cenab-ı Mevlam nasibimizi verir.
Verir canım. Yani insan kalbi temiz, güzel oldu mu pazardan nasibini alır gider.
Nasibini verir. Doğru diyorsun, doğru diyorsun Metin.
Ben desem yanlış olur.
Niye yanlış olsun ya?
13 bin liraya alalım.
Allah bin bereket versin. Bu da para.
Sen ne dedin Ömer?
Hepimiz buraya bir dilim ekmeğe geldik. Sen de bir dilim ekmek, ben de bir dilim ekmek.
Aynen öyle.
Sen ne dedin Ömer?
Alacak ki para be.
Ömer abi söyle, olacak gibi söyle.
İyi 17 lira kardeşim.
Nasıl olacak Ömer abi, olmaz.
Kardeş 14 lira ver bakalım sen.
Emmi 14 lira verdik biz çıkaramayız bir şey. Ta kaç kilometre, kaç kilometre yol gidecek bu?
Ya toprağım zaten kaç kilo bu hayvan?
Kaç kilo Ömer abi?
Kaç kilo bu hayvan?
Kaç kilo Ömer abi?
Ya nereden baksın bu hayvan zaten 180 kilo ya. Hesabını iyi yap gülüm.
Ömer abi kim kesecek bunu abi?
Herkes kesecek vallahi.
Ya bu danayı kimse kesmez ki.
Vallahi herkes kesecek. Niye kesmesin? Kurbana da gidecek, bıçağa da gidecek, tokaya da gidecek.
Yok. Ya satacak para istiyorum ben abi. Durmuş. Ömer abi sana İstanbul'a gidecek.
Tamam.
Kaç kilometre yol gidecek? Bunu zaten ipini çözmeden 500 masraf var zaten. Daha ipini çözmeden yuları.
Vallahi durmuşum. Sen İstanbul'a 500 masrafım var diyorsun. Ben 150 kilometre ileriden alıyorum. Vallahi benim de 250-300 milyon lira masrafım oluyor.
Doğru.
Sen yine 350 kilometre götüreceksin 500 milyon diyor. Ne var?
Ömer abi şu dayım bir şey dedi.
Olmaz.
Hayır gör dedi mi danaya?
Olmaz.
Hayır gördü.
Olmaz.
15'te 15.
Alın demesi lazım.
15.
Vallahi alın demesi lazım.
Sen diyeceksin 15'te 15.
Abi ben
Ömer abi ben şu dayım bir laf söyledi.
15.
Kırmıyorum dayım. Hayır gör dedi mi?
Allah razı olsun durmuşum.
15'te.
Allah razı olsun kardeşim.
Ömer 15 lira iste ya. İste aşağı vermeyeceğim ben.
Abi çiğ bir şey vallahi demedim.
İşte iş oldu bak. İşte iş oldu.
Ya tamam 15 lira sabahtan de bakalım.
Abi bitmesi lazım öyle.
Yok yok.
İşte bölüşeceğim bir şey yok.
15 lira. Dana alımın ya.
Kardeşim şu insanlar bir şey diyor. Kırmam vallahi.
Yok Ömer abi.
Alımın gidelim.
Yok abi gidelim ben.
Tamam.
Ben satıyorum amına.
İbrahim amca vallahi buna gelmiş olur.
Sebo ağır olur Sebo.
Tamam.
İbrahim amca.
Ben
İbrahim amca.
Tamam bir kere sat ver amına.
Tamam çek, hayırlı olsun.
Lan Ömer abi. Aferin salla.
Güle güle yerini gör.
Hayırlı olsun.
İnşallah her hafta görüşürüz Ömer abi.
İnşallah durmuşum. İnşallah.
Bu da senin değil mi?
Hayırlı yolculuklar abim.
O kaç para Ömer abi?
28 lira dur.
Hayırlı olsun tekrar. Arkadaşlar geldik. Tam böyle röportaj ederken her zaman dedikleri gibi Aytekin abi ayağın uğurlu geliyor dediler. Ömer abiye de uğurlu geldik. Bir tane malını sattı.
Uğurlu geldin. Doğru diyorsun abi. Hoş geldin. iyi geldin. Bak sen geldin. Gelip bile verdik malımızı. Nasip varmış.
Bundan sonra da hepsini de satarsın abi inşallah.
İnşallah, inşallah. Zaten şunlara şimdi bir müşterimiz var. Nasip olursa o da şimdi gelir. İnşallah onlar da olur.
Buradayken çekerim pazarlığını. Ben yine tur atmaya devam.
İnşallah, inşallah abi. Aynen.
Görüşemezsek bile bayramdan sonra ya da gelecek ay yine buradayız. Yine seni izleyicilerimle buluştururum.
Allah razı olsun abi. Ölmedikten sonra, iyi kötü geldikten sonra sen buraya görüşürüz abim.
Eyvallah. Hayırlı pazarlar olsun tekrar.
Sağ ol abim. Allah razı olsun. Hayırlı günlerin olsun.
Arkadaşlar burada da kurbanlık düveler var. Şöyle göstereyim. Alayım size. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Tanıyalım abi seni.
Menderes Altıner, Afyon Merkez Çayırbağ kasabasında oturuyorum.
Tam burada yani merkezde.
Bu merkezdenim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükürler olsun.
Durumlar nasıl?
Durumlar şu anda vahim.
Anlat abi.
Yem 320 lira.
Evet.
Silaj 900 lira. Saman 2000 liraya geçik. Malcılık şu anda bitmek üzere.
Yani
Hakikaten gerçekten zor durumda malcı.
görünen köy kılavuz istemez diyorlar. Doğru demişler atalarımız.
Yeme bir çare getiremedik şükür. Yem uçtu gidiyor. Süt aynen yerinde sayıyor. Süte verilen zam var fakat şeyli değil yani.
Yeterli değil.
Yeterli değil. Yeterli değil. Yemin fiyatını belirleseler daha iyi olur. Yem uçuyor gidiyor, süt aynı yerinde sayıyor.
Evet.
Malcı, besici hakikaten zor durumda. Yetkililer buna bir çare bulsalar çok iyi olur.
Doğru söylüyorsun abi.
Bu kurbanlıklara da ne diyoruz?
Bu kurbanlıklarımız genelde 15, 13 hayvanına göre değişiyor. Kiloya göre değişiyor.
Kiloya göre değişiyor.
Ha, kurban olacak şekilde değişiyor.
Kapak açar mı bunlar?
Kapak açar bak, o açar. Bunlar ha, şu da açar.
Şu başta iki tanesi açmış. Şuna şüpheli mi diyor?
Bu damızlık bu.
Ha, bu damızlık.
Damızlığa da gidebilir bu. Durum bu yani.
Hayırlısı diyelim.
Sağ olasın.
Şeyi de sorayım size. Dana kesim ne oldu Afyon'da şu an?
Dana kesim 900'ü çektiler galiba. 880 90 arası oynuyor dana kesimi.
89-90 arası.
Hayırlısı.
Sağ olasın.
Allah'a emanet, görüşürüz abi.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar abimin pazarlarına yetişemedim. Hayırlı olsun diyelim.
Güle güle paramlarını gör dayı. Hayırlı olsun.
Kaç tane?
6 tane.
Şunlar mı?
Ha, 4000 4000 kaçara geliyor oğlum? 6000.
14.400 lira gelir abi.
14.400.
14.400. Yolculuk nereye?
Konya Allah'a sınırsı.
Konya.
Kazasız belasız yolculuklar abi. Hayırlı olsun tekrar.
İnşallah tekrardan Allah razı olsun.
Malımdan hayır görmüyor. Allah alıcısın yardımcı olan git. Önemli bunlar.
Burada yerliler var. Şöyle kurbanlık. Sahibi de karşımda. Onun yanına bir gideyim. Şu taraftan geçeyim. Güneş şöyle vuruyor. Seni...
Kurbanın hası, kurbanın hası bunlar.
Nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah biz de iyiyiz.
Allah iyilik versin bakalım.
Ne istiyoruz bunlar abim?
Bunlara 12 bin lira diyoruz abi.
12'er bin lira.
Evet. 11 lira falan vereceğiz abi.
Abim de diyor malın iyisi bunlar diyor.
Evet evet. Kara takım derler bunlara. Bunlar etin lezzetli olanları galiba abi.
Yerli her zaman güzeldir.
Evet. Yerli dana devamlı lezzetlidir yani.
Hayırlı olsun inşallah satarsın abim.
İnşallah abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Hayırlı günler.
Burada bir takipçim var, Aytekin abi hoş geldin dedi. Nasıl abim?
İyiyiz abim, seni sormalı.
Elhamdülillah ben de iyiyim. Baba?
Babam abi, babam.
Memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum.
Nasılsınız?
İyi elhamdülillah.
Bunlar
Bunlar kurbanlık. Bunlar dana.
ne diyoruz bu kurbanlıklara?
Bunlara 14'e diyoruz.
10 der diyoruz. Canlı ne gelir ağırlık?
Canlı bunları biz darttık. 450'şer kilo. He, yaklaşık öyle yani.
400-450 arası. Şunlar düveler.
460 kilo başlıklı düve.
Ona fiyat ne diyoruz?
O düve fiyat 19.
19.
19 diyoruz. Bunlara 15'e diyoruz. 30 bin lira şu ikisi.
Evet.
Bunlara da 14'er bin lira diyoruz. Dayı bunlara ne diyor? Buyur abi. 14'er bin lira koçum onlardan. 14'er bin lira mı? 14'er.
Hadi bunları da al git.
Paskül verir misin emmi? Paskül veririz. Kaç para emmi?
Kapaklı mı bunlar? Kapaklı. Biri şurada yaşı dolu, üçü de kapak var, o da beraber işte daha çıkar.
Tamam, kaç para bunlar?
Paskülü mü bunlar?
He.
50 bin liradan veren ucu.
Nasıl alalım 50 bin liraya mı?
Bu ufak dana.
Ufak dana ama 50 bin liraya nasıl alalım ki ben bunları?
Baştaki düveye pazarlık var.
Gerek yok. 17,5. Zaten o paraya. Tamam. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Baştaki düve gitti.
Baştaki düve gitti.
Kaça bitti?
17 bin liraya.
Hayırlı olsun abi.
Alan arkadaş bu, satan da biziz.
Tamam.
Çek dedemi ihtiyarı bak. Ha, yavrum benim.
Harama.
Şöyle hayvanı da göstereyim.
Gel bakalım dayı.
Şu düveyi aldı. Arkadaşlar, Afyonkarahisar Çayırbağ Pazarı'nda videomun birinci bölümünü izlediniz. İkinci bölümünü de takip etmeyi unutmayın.